Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün günümü anlatacağım. Günümü çekeceğiz yani. Ee, her yer inşaat gördüğünüz gibi Emir gösterebilirsin.
Orası da tamamen yıkık.
Aşağı atıyor.
İnşaat.
Tamam.
İnşaat.
Arkadaşlar bugün yani günümü anlatacağız. Gelin ilk kedilerden başlayalım. Yavru yeni kedilerim, kediler de.
Aslında dışarıdaki günümüzü anlatacağız.
Evet.
Yani günümüzü dışarıda geçirdiğimiz için. <laughs> Biraz fazla güneş var burada.
Arkadaşlar şöyle bir yapı yapmışlar.
Bekleyin. Göstere gösteremedik.
Burada uyuyorlar.
Böyle üstünü kapamışlar.
Geç içeri. Orada uyuyorlar arkadaşlar. Tamam gel. Kedileri çok rahatsız etmeyelim.
Su mu falan var. Ciğer falan var da onları yemişler hepsini.
Evet.
Bu arada, bu arada not var arkadaşlar. Hazır yem getiren arkadaş, arkadaşım kedi onları yemiyor. Başka yem al. Yavruları al, almayın. Henüz süt içiyorlar. Anne sütü. Ancak bir ay sonra alabilirsiniz. Gri beyaz olanı almayın.
Evet arkadaşlar. Çünkü sahibi alacak yani. Onu besleyen kişi.
Aynen. Gri beyaz tatlı diye. Biraz fazla güneş var, o yüzden yeri gösterelim. Yok, hiçbir yer görünmüyor ki zaten. Evet arkadaşlar, dikkatli olun, bu video gözünüzü karartacak. <laughs>
Gelin. Gel kanka buradan.
Hop.
Arkadaşlar. Biz nereye gidiyoruz? Gelin.
<laughs> Ya yolu karıştırdı.
Arkadaşlar pitbull geçiyor yavru. Gördünüz mü?
Heh.
Aa, orada. Hani?
Köpüş. Yok be.
Anne gel. Tamam Emir korkma.
Alex sa <laughs> sakin sakin.
Tamam gel.
Alex gel dedi çocuk ve gitti arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar.
Biraz fazlasıyla gitmiş galiba.
Arkadaşlar şurası kumluk yer. En, en çok burada kalıyor.
Aynen. Aynen. Şöyle aşağısını göstereceğim.
Can kurtaran ipimiz var. Aşağı birisi indiğinde çıkamadığı zaman e, gö- gönderiyoruz.
Aynen.
Sonra
Ee, can kurtaran ipimiz şurada, bayağı uzun bir şey.
tamam şimdi aşağı inelim.
Şimdiki aşağı iniyoruz.
Arkadaşlar burada dikkat çok çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü buralar çok kaygan.
Aynen, özellikle şu kahverengi yerler daha kaygan. Çok da çok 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 daha kaygan.
Şöyle inerken şu
Şu bu tuzakları adı verdiğimiz şeyleri tutunuyoruz.
evet.
Veya çıkarken. Fakat bunlar ayağınıza takılırsa büyük beladasınız demek. Çünkü bunlardan kurtulmak fazlasıyla bir zorluk.
Çok zor.
Zorluğu ikiye katlıyor.
Gelin arkadaşlar.
Dikkatli ol. Arkadaşlar burada çok ses var çünkü rüzgardan dolayı şu poşet sallandığı için Allah Allah.
En azından tableti vurmadım arkadaşlar. Kurtardım tableti.
Tamam gel ayağa kalk. Arkadaşlar kameraman düştü.
Aa! Evet arkadaşlar.
Tut kanka.
Orada burada fazlasıyla cam olabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Bakın mesela.
Arkadaşlar.
Mesela.
Emir.
Orada da bir tane vardı, onu gösteremedim.
Arkadaşlar burası kardeşim, kardeşimle arkadaşım yaptılar. Burayı bayağı bir kazdılar. Burada böyle oturup dinlenebiliyorlar.
Şu an aslında görünmüyor da bayağı derin. Eymen hatta çekil.
Çekil atlayın.
Burası, burayı kazmamızın amacı.
Rüzgardan korunmaları için.
Evet, bura, bunları da biz yerleştirdik bayağı.
Gelin arkadaşlar. Bu Arkadaşlar buradan da kayabiliyoruz.
Tabii dallara sürtünüp bayağı acıdığımız yani kesiyor.
Hatta arkadaşlar siz burada bekleyin, ben kayacağım.
Aynen.
Arkadaşlar ben çıkıyorum şu an. Ama dediğim gibi dikkatli olmamız lazım.
Ben çıkayım, beni göstersen.
Yok kanka yok. Yok. Hoppa. Arkadaşlar.
Arkadaşlar video bitmiştir.
Hayır.
<laughs>
Kanka kaç dakika oldu?
üç. Tam üç. Şu anda zirveye ulaştı. Tamam.
Sesim geliyor mu?
Biraz fazla yükselt.
Tamam. Arkadaşlar şimdi buradan kayacağım.
Arkadaşlar şimdi buradan kayacağım diyor.
Arkadaşlar kaymaya başlıyorum.
Arkadaşlar kaymaya başlıyorum dedi ve kayıyor. En azından dallar onu kesmedi. Ben de düşüyordum. Sen bana çarpacaktın az kalsın.
Arkadaşlar oradan kayabiliyoruz. Orada bizim koltuklarımız var. Göstermeyi unuttuk.
Koltukları evet göstermeyi unuttuk.
Evet.
Videonun sonlarına doğru gösteririz. Bu arada arkadaşlar şurası A V M olacak.
Ee, evet öyle diyorlar.
Şurası futbol sahası olacak.
Futbol sahası. Arkadaşlar bir de böyle şeylerin daha çok gelmesini istiyorsanız like ve e, abone olarak gösterebilirsiniz. E, abone ay, e, kanalım daha yeni. Üçüncü videom bu benim. E, şöyle bir geçelim. Yukarıdaki koltukları gösterelim.
Aynen videonun sonuna yaklaştık zaten. Bu arada arkadaşlar her gün burada ateş yakıyoruz.
Yani arada sırada yapıyoruz.
Yani ama genelde yakıyoruz. İlkbahar ayında olduğumuz için biraz soğuk geçebiliyor bazı günler.
Yukarıda oynarken düşünce orada ateş.
Aynen.
Arkadaşlar tablet düşecek. Şaka yaptım. Ben dikkatliyim.
Dikkatli ol hemen. Ben çok zor düşüyorum şu an.
Ben yukarıyı çekerek yapmaya çalışıyorum. Benim için daha zor. Hiç tutunmadım şu anda. Elimi yere sürmedim.
Tut. Abi yardım et.
Tuttum.
Tamam, sana ipi göndereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar Eymen mesela orada kaldı, şimdi ipi göndereceğim.
Aynen. İpi bir göstermiş oluruz en azından. Ne işe yarar önce?
Oralarda çok zor olduğu için. Tut Eymen. Tut. Tuttu şimdi. Çekeyim mi? Böyle çekiyoruz, kurtarıyoruz ipimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Koltuk.
Ee, ha, koltukları şimdi gösterelim. Arkadaşlar burası Barzan diye bir arkadaşımın koltuğu.
Burası. Esad'ın koltuğu gölgeden dolayı görünmüyor arkadaşlar.
Burası benim koltuğum. Evet, az bir şey görünüyor. Burası da kardeşimin yeriydi. Ama şey, evet yani kapandı.
Kapandı.
Şöyle geçiş yapalım.
Benimki de vardı. Benimki de şurada vardı.
Arkadaşlar.
Video bitmiştir.
Hayır hayır. Arkadaşlar burası çok kaygan olduğu için aşağı düştüm mesela.
Açtım.
Niye?
Açtım açtım.
Arkadaşlar.
Burası da benim koltuğumdu fakat benimki de kapandı.
Evet, ben de az önce aşağı düştüm. Burada birisi küreğini unutmuş arkadaşlar.
Beleş kürek alacağız. Hayır.
Bizim değil. Dur terliyim.
İyi olmuş.
Genelde. Arkadaşlar size, arkadaşlar size bir soru. Sizin evinizin yakınlarında ne çok inşaat var mı? Yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.